Avustralya. Şimdi ülkelere geldik. Ülkeler önemli.
ブラジル、
Brezilya dikkat edin, katakanayla yazılmış.
カナダ、
Kanada yine katakanayla.
中国、
Chugoku'ya geldiğimiz zaman Çin. Bu kanji ile yazılıyor.
フィンランド、
Finlandiya gene kanji ile. Pardon, katakanayla.
フランス、
Fransız katakana. Ve de
ドイツ、
Doitsu Almanya. Almanya'ya dikkat edin, Doitsu deniyor.
イギリス、
İngiliz dediği aslında İngiltere.
イタリア、
İtalya zaten İtalya gene katakanayla.
日本、
Nihon, Nihon Japon oluyor. Japonya. Japonlar kendilerine zaten Japon demiyorlar.
メキシコ、
Zaten playlistin ilk videosunda izlemiştik. Bilmiyorsanız, izlemediyseniz, <laughs> unuttuysanız tekrar edebilirsiniz onu.
ノルウェー、
Norway,
ロシア、
Rusya. Rusya oluyor gene katakana.
スペイン、
Spain, İspanya. Böyle alalım.
スウェーデン、
Sweden, Norveç. İsveç pardon.
オランダ、
Oranda.
アメリカ、
Amerika, Amerika. Tamam. Şöyle. Daha fazla ülkeden devam edelim. Süre biterse arttığına ekleme yaparız.
アイルランド、
İrland. İrlanda.
ウェールズ、
Wales. Galler.
スコットランド、
Scotland, İskoçya.
ポルトガル、
Portugal,
ポルトガル、ギリシャ、
Girişa, Yunanistan.
クロアチア、
Kroatya, Hırvatistan.
スイス、
Suisu, Suisi dedi İsviçre.
ウクライナ、
Ukrayna, Ukrayna, Ukrayna.
韓国、
Kankoku. Güney Kore gene kanji ile yazılmış.
フィリピン、
Filipin, Filipinler. Böyle kaç tane kaldı acaba? Daha fazla ülkeden devam ediyoruz.
タイ、
Tay, Tay. Tayland.
マレーシア、
Malezya, Malaysia.
インドネシア、
Endonezya.
ベルギ
Berugi. Belçika.
ー、オーストリア。
Avusturya.
に住んでいます。
Nitsun.
観光する。
Turistik yerleri gezerim. Kanko suru. Evet. Az önce ülkeleri ve daha fazla ülkeyi bitirmiş olduk. Şimdi de koleksiyona bakacağız. Şöyle tek tek açacağız. Şöyle. Ve şöyle.
オーストラリア、
Avustralya, Avustralya.
ブラジル、
Brezilya, Brezilya.
ブラジル、カナダ、
Kanada.
中国、
Chugoku kanji ile yazılıyor ve Çin anlamına geliyor.
フィンランド、
Finlando,
フランス、
Fransa,
ドイツ、
Doitsu, Almanya, buna dikkat edin.
イギリス、
İngilizce,
イタリア、
İngiltere, İtalya, Nihon gene Japonya, kanji ile yazılıyor.
日本、メキシコ、
Meksiko,
メキシコ、
Meksiko, Meksika, Norveç, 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 Rusya, Rusya, Spain, İspanya.
ノルウェー、ロシア、スペイン、ロシア、スペイン、
Şöyle hepsini açalım.
スウェーデン、
Sweden, İsveç, Oranda, Hollanda, Amerika, Amerika.
オランダ、アメリカ、
Şimdi daha fazla ülke bölümü var. Onu da birleştirmek istiyorum bununla. Şöyle birleştirelim.
Açsana. Şöyle germiş olun kelimeleri de. Şöyle şöyle. Allah Allah. Ve sonra Güney Kore gene kanji ile yazılıyor.
韓国。
Açayım da sonra size göstereyim. Şöyle şu kadar. Şu şekilde. Böyle. Sonra nerede kalmıştık?
韓国。
Kankoku dedik, Güney Kore oluyor ve kanji ile yazılıyor. Şimdi Portekiz'den devam edelim.
ポルトガル。
Portogaru, Gerişa Yunanistan, Kroatya, Hırvatistan.
ギリシャ。クロアチア。
Açya dediği de o şey oluyor. Bambu turşusu var ya.
スイス。
Suiz, İsviçre, Ukrayna,
ウクライナ。韓国。
Kankoku Güney Kore kanji ile yazılıyor.
フィリピン。
Filipin, Filipinler, Tayland, Malezya, Endonezya,
タイ。マレーシア。インドネシア。ベルギー。
Berugi, Belçika, Avustralya, Avustralya.
オーストリアに住んでいます。
Ni sundeimasu. Mesela siz burada işte Berugo ni sundeimasu dediğiniz zaman Belçika'da yaşıyorum demiş oluyorsunuz.
観光する。
Kankosuru turistik yerleri gezerim diye çevirmişler. Evet, bitirdik. Daha fazla ülke. Ülkeleri de bu sayede bitirmiş olduk. Bu bölümden sonra da umarım milletler ve daha fazla milliyeti bitiririz.